Selamünaleyküm değerli canlar. Bugün 22 Şubat günlerden Perşembe. Şu anda içinde bulunduğumuz Altınşehir mahallemizde dere boyunda yapılan, belediye tarafından yapılan hem voleybol hem basket olarak kullanılması için yapılan yerin bugünkü açılışıyla ilgili şu anda içinde bulunuyoruz. Evet, bu söylediğim tarihte saat 2'de burasının açılışı yapılacak. Sağ olsunlar, mükemmel bir etrafındaki yürüyüş alanlarıyla, diğer etkinlikleriyle mükemmel, muazzam bir donatı olmuş. Şu anda Altınşehir'imizin çok büyük bir eksiğini bu açıdan gidermiş. Evet, doğrusu Altınşehir'imizde zamanında yapılan ifrat çalışmalarında parseleyip parseleyip hiçbir sosyal donatı alanı yapılmadan satılan yerlerimizden dolayı böylesi alanlarımız maalesef Altınşehir'de kamusal alan, devletin kendi yeri olmadığı için böylesi alanlarımız maalesef yoktu ve inşallah bununla beraber, bu güzelliklerle beraber sayıları, sosyal donatı alanlarının sayıları inşallah artar.
Orada bir tane vardı.
Evet. Selamünaleyküm değerli canlar. Bugün 20 Şubat 2024 günlerden Salı. Evet, şu anda çok fazla ilgimi çektiği için, merakımı da yenemediğim için burayı göreyim. Hem de ikindi namaz yaklaştı. Namazımı kılayım dedim ama bu devasa külliye, bu müthiş külliye daha henüz ibadete açılmadığı için şuradaki bekçi bana sadece dışarıdan görüntü alabilirsin dedi. Ben de dışarıdan bu muazzam yapıyı, bu muhteşem yapıyı, bu külliyeyi çekeyim istedim. Bu nerede diye merak ederseniz Halkalı, Küçükçekmece Halkalı tren istasyonunun hemen üstünde. Yani orada bir de gümrük var. Gümrüğün hemen üzerinde mükemmel bir külliye yapılmış. Gerçekten bittiği zaman burası insanların ziyaretine, ibadet zamanı açıldığı zaman nasıl bir hal alır bilemiyorum ama burada müthiş bir, muazzam bir eser oluşturulmuş. Oluşturanlara, yapanlara, yardımcı olanlardan Allah razı olsun. Dediğim gibi burası Küçükçekmece'nin Halkalı tren istasyonunun gümrüğün hemen üzerindeki Kanarya'ya varmadan o yüksekçe yerin üzerinde yapılmış bir böyle bir mabet, böyle bir külliye. Evet, bu kadar.